Sünger Bob'u büyük küçük seviyoruz. Fakat Sünger Bob bazen sadece büyüklere yönelik bazı içerikler olduğunu görmüşsünüzdür. Tabi bunlar iddiadan öte değildir. Peki nedir Sünger Bob'un büyüklere ulaşan mesajları? 1. Yengeç lokantası. Bu şekil aslında balıkçılara çok uzak bir şekil değil. Çünkü aslında bir ıstakoz tuzağı. Yengeç lokantası sahibi Bay Yengeç parayı çok seviyor. Lokantanın bu şekilde kurgulanması uzak bir ihtimal değil. Onun için lokanta Bikini kasabasında bir tuzak. 2. Kayıp bölüm. Squidward'un intiharı. Böyle bir bölüm olduğu ve son anda yayından kaldırıldığı söylentiler arasında bu bölümden çekildiği iddia edilen bir görüntü. Fakat dahası bölümün tamamen korku öğeleri içerdiğidir. 3. Sünger Oğlan, Sünger Bob. Tüm her şey Sünger Oğlan'a göre ayarlanmıştı. Evet, Sünger Bob olmadan önce adı Sünger Oğlan'dı. Sünger karakteri aslında bir temizlikçi oğlanı canlandırıyordu. Elinde temizlik mobu olan bir oğlanı. 4. Bacağım diye bağıran adam. 6 yıl boyunca her kazada bacağım diye bağıran adam. Düşünsenize, bu espri 6 yıl sürebilir mi? Sonunda ne mi oldu? Gözlerim diye bağıran adam ortaya çıktı. 5. Sünger Bob markası ile ilgili ürünler. Bir markaya dönüşen Sünger Bob örtü, yastık, oyuncak vesaire pek çok üründe kullanılıyor. Peki sizce bu garip değil mi? Tampax bir kadın pedi markası. Genç kızlara yönelik bir reklam aslında. Masum gibi gözüküyor fakat reklamlarda bazı temalar farklı amacı gösteriyor. Amerika'da büyük tepki çekip ürün piyasadan kaldırıldı. 6. Küfürbaz. Bu bölümü izlediniz mi? Bölümde Sünger Bob çöp dökmeye gittiğinde bir yazı okuyor. Yazı küfürlü ve Sünger Bob'un çok hoşuna gidiyor. Patrick ile bölüm boyunca küfür ediyorlar. Tabi küfürler Yunus sesiyle kapatılıyor. Fakat pek çok çocuk gelişimci psikolog bu bölümü eleştirdi. 7. İntihar bombacısı. Bir bölümde Gary banyo oluyor. Sünger Bob Gary'yi yıkamak için elinden geleni yapıyor. En son bombayı patlatacağını söylüyor. Bu bölümde Sünger Bob intihar bombacısına benzediği için bölüm daha sonraki yayınlarda kaldırılıyor. 8. Gary ve Patrick aslında kuzen. Aile ağacında senaryoya göre Gary ve Patrick aslında kuzen. Sizce birbirlerine ne kadar benziyorlar? 7. Büyük günah. Her karakter bir günah temsil ediyor. 7 ölümcül günah. Sünger Bob şehvet düşkünlüğü, Patrick tembelliği, Squidward öfkeyi, Gary oburluğu, Sandy kibiri, Bay Yengeç açgözlülüğü, Plankton kıskançlığı.
10. En güzel gün. Bu bölüm müzikal bir bölüm ve sahne 4.20'de pek çok kişi bir şey üzerinde hemfikir, bir marihuana tribi anlatıyor. 11. Homurdayan kız kardeş. Patrick'in kız kardeşi olduğunu öğrenmek ilk başta tüm izleyicileri şaşırtmıştı. Fakat işin garip tarafı kız kardeşinin Patrick'ten daha kaba, daha gürültücü, daha az kelime kullanmasıydı. 7. Octoward. Squidward ismi aslında kalamar yani mürekkep balığıdır. Dokunaç gibi bir anlamına çıkmaktadır. Fakat Squidward bir ahtapottur. Ahtapot 8 bacaklı bir canlıdır ve kahramanı çok meşgul biri olarak gösterecektir. Onun için daha sonra bu isim seçilmiştir. Kalamar biraz daha hafifletiyor ismi. 13. Bilimsel araştırmalara göre Sünger Bob'un konsantrasyon bozukluğuna yol açtığını söylüyor. Pek çok üniversite ile yapılan çalışmalarda gösterinin 9 dakika sürmesi ve içerikteki yoğun hızlı tema 4 yaş ve altı çocuklarına dikkat problemi sorununa yol açabileceği belirtiyor. 14. Sünger Bob 80 kuşağı çocuğu. Ehliyete göre Sünger Bob 80 kuşağının bir üyesi. 80 kuşağını biraz araştırmanız size pek çok cevap verebilir. 15. Illuminati Sünger Bob. Sünger Bob'un bu bölümde masonluk ile ilgili bir sahne var. Illuminati ile bağdaştırılan semboller esprili bir dilde anlatmışlar. Yorumu size bırakıyorum.